Arkadaşlar hepinize merhaba. Cepmarket.com.tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün firmamıza, teknik servisimize Samsung A920, Samsung A9 2018 cep telefonu geldi. Cihaz yere düştüğünden dolayı ekranı kırılmış. Ayrıca arka kapağı da kırılmış. Talihsiz bir olay ama yapacak bir şey yok. Birazdan teknisyen arkadaşımız cihazı ısıtacak. Arka kapağı ve ekranı değişecek. Yeni bir model olmasına rağmen ekran kırılmış. Cihaz şu anda açmıyor ya da açsa da ekrana görüntü gelmediği için görüntüyü alamıyoruz. Bakın şöyle kırıkları yakından sizlere göstermek, paylaşmak istiyorum. Alt taraftan yukarıya doğru bir kırık söz konusu. Şimdi hep beraber teknisyen arkadaşımızın bu cihazın ekranını ve arka kapağını nasıl yapacağını izliyoruz. Teknisyen arkadaşımız cihazın pil kapağının ve ekranın rahat açılması adına cihazı şu anda ısıtıcılı separatöre bıraktı. Bir 10-15 dakika bekledikten sonra cihazı açmak için ilk müdahaleye başlıyoruz. Cihaz yeterince ısındı. Samsung A920, A9 2018 modelimizin pil kapağı ve ekran değişimi için söküme başlıyoruz.
Şimdi cep telefonumuzun pilini sökmek için tekrar ısıtmak gerekiyor. Teknisyen arkadaşımız cihazı ısıtıcılı separatöre bıraktı. Bir parçada kimyasal sıktık ve pilin kendini bırakmasını bekliyoruz. Cihazı ısıtmadan pili çıkartma isteği yanlış olacaktır. Bu yüzden ısınmasında fayda var. Pilin ve söküm esnasında pille beraber farklı flexlerin sökülmemesi, yırtılmaması adına ısıtarak işlem yapmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi pena ile pili önce bir parça yokluyoruz. Yukarı doğru kalkıyor mu bakıyoruz. Zaten pil kendini yavaş yavaş yukarıya doğru bırakacaktır. Şöyle biraz daha yaklaştırayım ben sizler için. Evet, şu anda pil kendini bıraktı. Bakın yapışkandan kurtuldu. Pil sökümü tamamlandı.